Selam dostlar. Bu videoda çok ilginç bir konuya değineceğiz. Öncelikle bu videodaki konuğumuz FV190 F8 uçağı. Almanya'da 5.0 BR'da bir taarruz uçağımız. Gençler, başlıktan da gördüğünüz gibi şu anda bu uçak 2 adet ısı güdümlü füze taşıyor. Şöyle size bu füzeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. İkinci silahlara gelelim. X4 gördüğünüz gibi füzenin ismi. Ruhrstahl X4. Bunu başlığa da yazarım büyük ihtimal. Şu şekilde gözüküyor gençler. Hemen bir şöyle test uçuşuna girelim. 7 kilometreden değil de şöyle 3 kilometreden başlatalım test uçuşumuzu. Havalimanında göstereceğim. Bu arada gençler, füzenin özelliklerini de biraz göstereceğim. Şu 25 kilometredeki düşmanlara imkanı yok, gidemeyiz. Biz şöyle daha yakındaki düşmanlara hedefleneceğiz. Şu şekilde gösterebilirim. İlginç. Adeta böyle bir filmden çıkmış gibi bir roket. Şöyle dönelim. Bakın 5.8 kilometrede bir tane düşman uçağı seziyorum. Şu arkada da bir tane var. Arkadakine dönelim. Kendi mesafemizdekine. Bunu daha rahat vururuz diye düşünüyorum. O da bize yani kafa kafaya geliyor şu anda. Önden vuramıyoruz gençler tabii ki. Jet uçağı. Abi jet uçağı ya. Ateşledim gençler. Bakın nasıl takip ediyor. Gitti vurdu. Ya inanılmaz bir şey ya. Gerçekten dumanı da var gördüğünüz gibi. Attığımız yerde duman da çıkıyor. Bu sefer de şu aşağıdaki uçağa gidelim. O uçak da bizden uzaklaşıyor şu anda gençler. Ha bakın şunu atabiliriz. Yandan yaklaşıp. Şunu uçak zannettim, hafif tankı. Ama uçak değil. Şu uçak da bize doğru geliyor ama şu MiG-15 daha güzel. O bize doğru içe doğru dönecek. Hem de füzenin tam böyle G'sini de hesaplamış oluruz. 1.9 kilometreden atacağım gençler. Bakın yan dönüyor şimdi uçak. Hadi oğlum kilitlen. Heh, ateşledim. Bakın gençler füze nasıl dönüyor. Aa, isabet attı ama vuramadı. Bayağı döndü. Demek ki bu füzenin de olayı buymuş arkadaşlar. Bu kadar dönüyormuş. Yine de şunu aklınıza çıkarmayın. Bu rütbede 5.0 rütbesindeki uçaklar elbette MiG-15 olmayacak. Lan ne güzel ateş ediyor. Bunu vuramayacağız arkadaşlar. Böyle olduğuna bakmayın ama bir tane şöyle takip edeyim. Bir tane daha füze sallayacağım buna. 500 km hızla 24 saniye sonra füzemiz yenilenecek. Füzenin özellikleri söyledim mi bilmiyorum ama 10G çekiyor. 1.7 Mach azami hız var. 20 saniyede takip süresi var. Bu füze bildiğiniz oyunun böyle 9.0 BR'ındaki füzeler. Hatta onlardan daha iyi bile. Çünkü 10G çekiyor, 20 saniye takip süresi var. 2.5 kilometreden atsak vurabilir mi acaba füzemiz?
Attık bakalım 2.7 kilometreden. Belki vurur. Çok da güzel gidiyor şu anda gençler. Evet, paramparça etti. Abi 2.5 kilometreden bile vuruyor ya. Düşünsenize şununla bir bombardıman uçağını <laughs> arkaladığınızı. Yani. Aha, MiG 10. MiG 15 şurada. Gel lan buraya. Bu sefer seni vuracağım. Bakın arkadaşlar şöyle atalım. Dönebilecek mi? Yani çok iyi dönemedi. Şu an ıskaladık bu elemanı. Uçakların topunu da bayılıyorum ama. Yok arkadaşlar, bir şey yapamadık. Aslında size bunu normal oyunda da göstermek isterdim ama maalesef gösteremiyorum. Bu arada bunu nerfleyeceklerdir arkadaşlar büyük ihtimal. Çünkü gerçekte böyle bir güdümü yok diye biliyorum ben bu füzenin. Şöyle de göstereyim, 60 kiloymuş. Bunu büyük ihtimal nerflerler arkadaşlar. Çünkü 5.0 BR'da kullanılacak bir füze değil. Şöyle göstereyim size. Mesela burada G91 var ya. Bunu da geçtim 8.7 BR'da. MiG-19'da var mı? MiG-19'da bile yok. F-86'da zaten yoktur. Amerika'ya geçelim. Burada F-86'da olabilir. Nerede lan? Bir tane F-86'da vardı bu füzeler. Gerçekten yok. Bir dakika. Şu A4'te var mıydı? Heh, şu A4'teki füzelerin neredeyse aynısı gençler. Gördüğünüz gibi Aim-9B füzelerine benziyor. Ama bu Aim-9B füzeleri yaklaşık 9.0 BR'da kullanılıyor. Almanya'daki uçağımızın BR'ı 5.0. Yani şöyle size aslında normal bir simülasyon oyununda da göstermek isterdim ama sabah çok erken saatlerde olduğu için maalesef bunu size gösteremiyorum arkadaşlar. Bu simülasyon oyununa girdiğim zaman da tam manasıyla anlayamadım nasıl olduğunu. İlginç bir oyun. Şunu da şöyle savaşa diyelim. Heh, girdik savaşa, tamam. Bakın şurada bir sürü uçak var, görüyorsunuz değil mi dizili? Bu ne oğlum? A, B, C, D, E, F, G, H, K, L. D ekibi bile var. Bir sürü cap var burada da. Tabii düşman 91 kilometre ötedeymiş yani. Biz bunu gidip vurana kadar arkadaşlar patates oluruz. Ama deneyeceğim. Şurada videoyu biraz hızlandırayım. İzninizle. Bir tane uçağı vurmayı deneyeceğim. Bot olsun ya da normal bir uçak olsun fark etmez. Gençler uzun süredir uçuyorum. Büyük ihtimal hızlandırılmış şeklinde de izlemişsinizdir. Bu arada bayağı zevkliydi böyle uçmak. Şurada bir tane Su-2 aracı var. Önümde de bir tane F4 F aracı var ama bizim Brada 88 büyük ihtimalle F4'ü vuracak. Suya mı gitsem diye düşünüyorum ama F4'e doğru gideceğim gençler. F4'ü bu füzemle vurmak istiyorum. Tam da önüme geçti zaten F4.
Su-2'den bayağı uzaklaştık. Bu arada o Su-2'yi de öndeki araçlar vurur diye düşünüyorum. Şuradaki A6M2 falan var ya. Bunlar da bot araçları falan ama gençler. Yaklaşık bir 15 dakikadır 20 dakikadır uçuyorum. Sırf şu şeyleri vurabileyim diye. Ha, şurada bir tane daha araç çıktı ya. Keşke bu F4'e yönlenmeseydim. Çünkü F4'te bizim adam dogfight atıyor zaten. Ama bu F4'ü de vurabilirsem çok tatlı olacak. Son 11 kilometre gördüğünüz gibi. Hız kesmiyorum. 3000 kilometreye kadar da 3000 kilometre ne ya? 3000 metreye kadar da çıktım. Son 9. Bakalım gerçekten bu kadar etkili mi? F4'ü avlayacağız. Şunların birbirlerini vurabileceğini düşünmüyorum gençler. Yağ ısındı bu arada uçağımızın. Evet, son 7 kilometre. 6. Angaje oluyorum. Bu arada şu mod çok zevkliymiş gençler. Çok saçma geldi falan ama bana. Gerçekten böyle bir 15 dakika 20 dakika savaşı uçuyorsunuz. İstediğiniz gibi konumlanabiliyorsunuz falan filan. Gazı biraz kesiyorum. Arkadaşlar. F4'ü vurabilecek miyiz? Bakalım. Lan kilitlen. Kilitlen artık. Vuramadık. Birinci mis. Yani ben bunu 40 kilometreden atacaksam bu arada yani MiG-15 uçakları, daha yeni attığımız MiG-15 uçaklarını vurabilmek çok basitti gençler. Şunun arkasına geçeceğim ya. Vurabilmek için. Şu şekilde dönelim bir. Bireda'yla F4F. <laughs> Nasıl dönüyor? Abi bu adam nasıl dönüyor böyle ya? Adeta beni vurma diye dönüyor. Şu flaplerimizi açalım. Çok yükseliyor gençler bu herif. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bu alçalırken şöyle dümdüz gidelim derken bir tane MiG-29 beni vurdu. Hay senin yapacağın işe ya. Ne geçti eline beni vurarak. Başka yerden doğabiliyor muyuz acaba gençler? Şunu size... Evet dostlar, şimdi Carrier'dan doğabildik. Yani yerden başlamıyorsunuz, havadan başlıyorsunuz yine. Olmadı o beni vuran MiG-29'u da gidip normal bir jet alıp vurabilirim yani. Eurofighter falan alıp. Geri zekalı ya lan. Bir salsan bizi. Bir şey deniyoruz kardeşim ya. Ne gerek var gelip beni vuruyorsun MiG-29'da. Neyse şurada da biraz hızlandırayım. Yakında doğabildik. Yani benim 15-20 dakika yol çekmeme gerek yokmuş. Onu anladım. Şuradaki F4'e de gidebiliriz. Şu öndeki uçaklara da gidebiliriz. Öndekilere doğru gideceğim ya, botlara.
Ya bakın. Bu sefer de Su-30 vurdu. Sizin yapacağınız işi R77 ile vuruyor beni. Kardeşim bir salın ya. Allah Allah. Hayır doğamıyorum da. Heh, doğdum. Gençler. Su-30'lar falan bizi vurmasın diye R77 ile atıyorlar 30-40 kilometreden. Şerefsiz herifler. Aşağıdan gidiyorum. Alçaktan gidiyorum. Sinirlendirdiler ya. Ulan salın ya. Ne işiniz var şu uçağa FV-190'ı vurarak? Ne elinize ne geçecek yani? Saçma sapan işler. Neyse ben şöyle yerden gideyim. Hatta biraz daha alçaktan gideyim gençler. 8-9 kilometreden beni vuramazlar. Yine videoyu durduracağım. 14 kilometre ilerleyelim. Gençler son 5 kilometre kaldı. F4'ü vuramazsam artık şu diğer uçağa yönleneceğim. Su-2'ye. Tabii şu F4'ü vurabilmekten önce beni bir tane Su-27'nin falan salması lazım. Saçma bir şekilde yani şu uçaklarla da uğraşıyoruz. Hadi lan F4. Dön kıçını bana. Aslında bunları önden vurmak daha mantıklı. Çünkü önleri daha sıcak bu uçakların. Soldan füze geliyor bana. Duydum o füzenin geldiğini de gençler. Yapacak bir şey yok. Hadi. Kilitlen artık. Kilitlen artık. Kardeşim şuna bir kilitlenemiyorsun ya. Anladığım kadarıyla F4'ler bozuk uçaklar gençler. Bunu bu şekilde vuramıyoruz. Bir tane MiG-29 gelip beni vurmazsa yine bir Rus uçağı. Deneyeceğim atmayı. Hadi oğlum kilitlen. Çok güzel geliyorum. Kilitlen artık. Yok gençler yok. Yani bu füze böyle düşündüğüm gibi eğer bu şekilde devam edecekse bu uçaklara kilitlenmiyor yani. Pek bir maksadı kalmayacak anladığım kadarıyla. Şimdi peki video bitti mi burada? Bitmedi. Bir tane top tier jet alıp şu gerizekalıları vuracağım. Devam edelim. Heh, gelin güzel kardeşim. Şimdi bakalım kim kimi avlıyor. Göreceğiz. Şurada bir tane F2A var bizden. Önümüzde de bir tane düşman uçağı mı var? Helikopter var. Aha gençler Su-30'u spotladım şu anda. Solumda gösteriyor. Hatta önümde gösteriyor şu anda. Şöyle bir yaklaşalım bakalım. Su-30'u görebilecek miyiz? Gaz da verelim. VVR sistemimiz şu anda Su-30'u algılıyor. Ama radar sistemlerimiz algılayamıyor. Yüksekte mi acaba bu herif? Gördüğünüz gibi tıt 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 ediyor RVR sistemimiz. RVR sistemini keşke bir tuşa atasaydık. Aha füze geliyor, füze geliyor.
Evet, füzelerini atlattık elemanın. Ama kendisini bir türlü göremedim ya. Neredesin lan? Arkama geçmiş. Aha gördüm, tamam. Gel bakalım. Vurulduk ya. Lan bana desteğe gel F-16. Ya gençler, benim şu özel mod çalışmadığı için herife bir şey yapamıyorum. Hay anasını ya. Hiçbir tuş atalı olmadığı için uçağı çeviremedim. O herif tabii ki de uçağı özel uçuş modunu aktif ederek düzgünce çevirebildi. Ama şimdi tekrar doğacağım. Zaten şurada nerede olduğunu görüyorum. Beni doğurursa. Hah, doğurdu. Oha, bu ne lan böyle? Havada bir sürü füze var. Şuradaki Su-30'a gidelim şimdi. TVC moduna aktif ediyorum. Evet, şurada bir çok pervaneli görüyorum. Su-20. Heh, bu işte. Bu uçak şu. Atalım 18 kilometreden. Benim şu manevra modunu açmam lazım. Manevra limitleme modu. Bunu da şuna atalım. Tamam. İki tane füze yolladık bile herife. Hop. Tamam. Şunu ben açayım bir. Gel bakalım dostum. Sadece o mod bende varken çalıştı. Şimdi bende de aynı mod var. Hop, işte bu. Kritik. Flaplerimiz yok tabii ki de. Lan ne oluyor benim uçağa?
Vuramadı. <laughs> Şöyle biraz aşağı doğru verelim burnumuzu da hızlanalım arkadaşlar. Önümüzü aldık gördüğünüz gibi. Ama bizim uçak da çakılacak gibi. Manevra yapıyor. Hop şöyle dönelim. Hadi vur oğlum. Alçalacağım. Aha. Önünü aldı beni. Çaktım uçağı. Ay lanet olsun ya. Tekrar dolup tekrar savaşacağız şu herifle. O da çakılacak gibi. Kanadı yok ki arkada. Bir kanadı eksik. O da düştü. Evet. Gördüğünüz gibi Su-30'u da vurmuş olduk. Manevra modu bayağı şeyi etkiliyor demek ki. Neyse gençler, saçma uzun bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, sağlıcakla kalın.